Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burcu Hoca. Bugün sizlerle birlikte tercih dönemi videolarımızın dördüncüsüyle karşınızdayız. Çok mutluyum. Yine bir aksilik yaşamadık. Hemen çekimimize başlayabildik. Yine çok tatlı, çok enerjik bir konuğum olacak. Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyle bir aradayız. Videoma başlamadan önce lütfen beğenmeyi, abone olmayı, destek olmayı unutmayalım diyorum ve devam ediyorum. Bugün Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeyiz. Bilgisayar mühendisliği gibi çok yüksek sıralaması olan çok kaliteli bir bölümden arkadaşımızla bir araya geldik. Kendisi mesleğini çok seviyor. <laughs> Gönüllü oldu, ben anlatmak isterim dedi ve bugün burada.
Bayılırım.
Ama kaçıncı sınıfa geçtiğini unuttum. Aybek kaçtı?
Üçüncü sınıfa geçtim.
Üçe geçtin. İkinci sınıfı bitirmiş, üçüncü sınıfa geçmiş Aybek'le birlikteyiz. Sohbetimize başlayalım. Hoş geldin Aybek'ciğim.
Hoş bulduk Burcu Hanım. Siz nasılsınız?
<laughs>
İyidir.
İyiyim, daha sormadım. O kadar heyecanlı ki. Aa, şunu söylemeden başlamayayım sohbete. Aybek son videolarımızın kameramanı. Biz arkada teknik anlamda biraz sıkıntı yaşadık. O kriz durumlarında, sıkıntılarda Aybek bize çok güzel destek oldu. Çok teşekkür ederim. Bak burada herkesin önünde sana teşekkür ediyorum.
Rica, rica ederim. Benim için bir like atarsanız çok iyi olur.
<laughs> Ya da şey, Aybek için yorumlara güzel bir teşekkür mesajı. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Aybek'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sanırım bunu az önce de söyledim. Bak heyecanı bana bulaştırdın. Buraya geldiğin için çok mutluyum, konuğum olduğun için.
Ben de çok mutluyum.
Hangi yıl girdin? Kaç bin yerleştin?
Ee, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir yılında altı bin sıralamayla yerleştim.
Wow, altı bin arkadaşlar, harika bir sıralama. Sayısal, bunu zaten söylemiyoruz. Sayısal alandan.
Yıldız Teknik'in en iyi bölümündeyiz.
En iyilerinden biri diyelim ya. Daha yüksek puanlı var mı bu arada?
En iyi diyelim. Daha yüksek puanlı yok.
En yüksek puanlı bilgisayar mı?
Ve, evet ve her yıl şey yapan, yani kendini geliştiren bir bölüm.
Yükseliyor değil mi? Yazılım popülaritesi arttıkça bu alanın sıralaması yükselmiştir diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Öyle mi?
Sadece yazılım değil, genel yani dünyamızın genel olarak yazılıma yönelmesi, her şeyin otomatik bir sisteme dönüşmesinden ötürü. Yani bir de dediğim gibi yani size biraz bölümden bahsedeyim isterseniz.
Soracağım. Çok heyecanlısın.
Tamam, tamam, anlatırım.
Bir saniye. Şimdi yerleşmeni konuştuk. Hazırlık okudun mu Aybek?
Hazırlığı başka bir üniversitede okudum.
Aa, sen geçişle gelen bir öğrenci misin?
Ben, evet, ben ODTÜ İşletme bölümünden geldim. Bir yıl hazırlığımı orada okudum.
Wow, ODTÜ işletmeden. Ama geçiş nasıl yapabildin ki?
Tekrar sınava girdim ve ders saydıramadım.
Saydırabildin mi?
Sadece hazırlık okudum.
Hazırlığı saydırabildin.
Aynen.
Hmm, tamam, bunu düşünenler varsa araştırsın diyelim o zaman. Geçiyorum.
Dersi yüzde yüz İngilizce mi alıyorsun, yüzde otuz musun?
Bizim bölüm sadece, yani Yıldız Teknik'te çoğu mühendislik yüzde otuz İngilizce, yüzde yüz İngilizce diye bölünüyor.
Evet.
Özellikle biraz önce Ramazan arkadaşımızın dediği gibi.
Hı hı.
Bilgisayar mühendisliği sadece yüzde otuz var. yüzde otuz İngilizce bölüm.
Hı. Güzel. Memnun musun bu durumdan?
Çok memnunum. Ya aslında bir farklılık yok. <laughs> Dediğim Ramazan arkadaşımızın da dediği gibi önceki bölümde.
Hı hı.
Bizim dersler, ana derslerimiz hepsi İngilizce. Sadece servis dersleri gibi böyle ana dersler, e, ana dersler İngilizce olarak sayılıyor. Diğer dersler ise Türkçe. Yani genel olarak İngilizce öğreniyoruz.
Hı hı.
Farklılık olmuyor.
Süper. Peki, ikinci sınıfsın, yapmamışsındır diye tahmin ediyorum ama yine sorayım, staj yaptın mı?
Yok, daha stajımıza başlamadık.
Nasıl oluyor peki? Kaç gün oluyor? E, özelde mi oluyor, devlette mi oluyor? Sen mi buluyorsun, okul mu buluyor? Biliyor musun bunu?
Biz, bizim genelde iki tane stajımız var. Bir tane zorunlu, bir tane de mesleki stajımız var.
Hı.
Bulma işleri daha çok öğrenciye kalıyor ama yani bölümün o sağladığı olanaklardan vesaire ve daha çok böyle networking sağladığımız için daha kolay özel şirketlerde staj bulabiliyoruz. Devlette staj yapan çok az arkadaşım var. Yani çok nadir oluyor.
Özelde staj bulmak Yıldız'da okuduğun için daha mı kolay?
Ya size şöyle söyleyeyim, sadece öz, özel demeyeyim yani hem devlet hem de özel için.
Hı hı.
Yani <clears throat> Yıldız Teknik'in verdiği tabii avantajlar var. Sonuçta Yıldız Teknik Bilgisayar Mühendisliği bölümünde özellikle yani Türkiye'nin dördüncü ve beşinci en iyi özel üniversitesi, şey devlet üniversitesi.
Evet.
Yani bunun da tabii kendince verdiği avantajlar var. Ama bizim bölümde şöyle de bir şey var. Staj bulmak için kendini geliştirmen lazım. Yani sadece ortalama yeterli olmuyor.
Anladım. Aybek neden bu bölümde?
Neden bu bölüm? Yani kişisel olarak baktığımız zaman ben bu bölümü seçmem nedeni benim annem ve babam ikisi de bilgisayar mühendisi.
Hı hı.
İşi devam ettirme olarak söyleyeyim.
Şirketi devralmak için mi yani?
Ya şirket devralma iş.
Bayağı dizilerdeki olay.
Devralmak için. Yani bayağı dizilerdeki olay.
Oğlunu aynı bölümde okutup şirketin başına geçmek isteyen aile mi?
Yani bir bakımdan öyle ama bizim bölümün bir de avantajından birisi şu. Kendimden biliyorum. Ofiste oturmayı seven bir insan değilim. Bilgisayar mühendisliğinin verdiği olanaklardan birisi dünyanın her yerinde online çalışabiliyorsun. Yani ve maaşın evet ve maaşın daha çok yurt dışına bağlı oluyor.
Süper. Remote.
Yani dolar veya avro endeksli oluyor. Çalıştığın ülkeye bağlı olarak.
Hı, o, yani gelir seviyesi biraz daha yüksek. Bir- Birçok mesleğe göre.
Gelir seviyesi yüksek ve çalışma grafikleri de daha rahat.
Hı, süper. Tamam. Şimdi ailenden yola çıkarak söyledin. Aybek, yani iyi ki bu bölümdeyim diyor musun? Ben bunu sormak istedim.
Ya iyi ki bu bölümde miyim diyemem ama iyi ki bu üniversitedeyim diyebiliyorum.
Bu üniversitede bilgisayar mühendisliği okumanın avantajı ne?
Ya avantajları aslında çok ama biz daha çok yararlanamadık onlardan.
Hı hı.
Daha başlangıç seviyesindeyiz.
Daha ikinci sınıf olduğun için evet.
Daha ikinci sınıftayız yani daha çok üçüncü ve dördüncü sınıfta yararlanmaya başlıyorsun bu avantajlardan.
Hı hı. Hı hı.
Neden bu üniversite? Akademik kadrosu iyi.
Evet.
Çok iyi, bayağı profesör ve yani bazı hocalarımız çok yaşa.
Hep beraber.
Ee, bazı hocalarımız gerçekten bizim yaptığımız projelerde vesaire destek oluyor. Yani rektörlük daha çok Yani bu yazılım işlerine vesaire bize gereken yardımı sağlıyorlar.
Hı hı.
Yani diğer üniversitelere de gidip bak görmediğim için yani Yıldız Teknik benim için şu an yani ideal bir seviye yani.
Hı hı.
Kendi bölüm açısından.
Ortalama gelir ne kadar?
üç dört gün önce bunun konuşmasını yaptım bir arkadaşımla. Bizim bir bölümden yeni mezun olan bir öğrenci, tabii yaptığı projelere göre, bilmiyorum.
Mühendis, yeni mezun artık.
Ha, yeni mezun bir mühendis yaptığı projelere göre ortalama yeri kırk elli bin liradan başlayabiliyor.
Wow, harika. Ama kendi gelişmene bağlı.
Evet, bizim mühendis, evet bizim mühendisliğin, e, bilgisayar mühendisliğinin özelliği şu.
Dümdüz okumamak lazım.
Bir proje yapmak. Yani birisinin altına çalışmak değil de daha çok kendi projeni yapmak ve bizim mühendislikte tabii e, bizim özellikle bilgisayar mühendisliğinde bölünmeler var.
Hı hı.
Yazılımcılar da bizde bölünüyor. Junior, mid ve senior olarak. Senior yazılımcılar daha çok artık projenin başında olanlar. Hiçbir kod yazmayız. Seniorlar kod yazmaz. Ama şey yaparlar, size şöyle anlatayım. Bir grup kurarlar, ekip kurarlar. dört beş tane yazılımcı alırlar yanına. Onlara e, işi sunarlar ve o dört beş yazılımcı bunu yapar. Ama ekmeğini senior yer.
Hı.
Şöyle anlatmak gerekeyim. Yani e, özellikle bir laf da vardı yani bir işi nasıl yapacağını, şey, bir işi yaptırmak için nasıl yapılacağını bilmen lazım. Bu da tabii beş on sene içerisinde senin böyle oluşacak, senin projelerini vesaire e, gelişecek bir durum.
Yani. Şöyle yani, kariyerinde çok belirgin ilerlemeler ve e, yükselişler olabiliyor bu meslekte.
Evet.
Süper, bu çok motive edici bir şey aslında, değil mi?
Tek bir startup'a bakar aslında.
Diyorsun.
Yaptığım bir startup'tan gerçekten tutulursa, kod olarak, güvenlik olarak tutulursa, yani belki bir tane projen senin hayatını tam tersi çevirebilir.
Hmm. Yani girişimci olmak lazım. Onunla ilgili bir soru sorayım.
Bayağı olay.
Bu bölüm ne gibi fedakarlıklar, yetenekler istiyor Aybek?
Tamam. Ya yetenekler şöyle anlatayım. <laughs> Bayağı çalışmak lazım. Özellikle mat bir, fizik bir derslerine çok çalışmak lazım.
Zor diyorsun.
Ya biz bak şu an servis dersi ama şöyle anlatayım.
Ama onlar servis dersi.
Bizim bölümde yine kodlamada matematik biz çok kullanıyoruz.
Hmm.
Yani matematik mühendisleri de kullanıyor ama biz böyle daha az onlara göre kullanıyoruz ama yine bizim bölümümüzde de bunlara ihtiyacımız var.
Ne kullanıyorsunuz? Lineer cebir gibi dersler mi?
Yani lineer cebir gibi dersler.
Kodlamalarda.
Evet, lineer cebir bayağı yani daha çok böyle ya bizim bölüm aslında daha çok kod yazmaktansa mantıksal ilerlemeye bakıyor.
Hı hı.
Yani algoritma kurma, şema kurma kafanın içinde.
Aa, bununla ilgili bir şey soracağım sana. Bu yazılım dilleri var ya, popüler.
Evet.
Onları siz burada öğreniyor musunuz?
Evet, çoğunu biz burada öğreniyoruz. Yani ilk birinci, ikinci senenizde C ile başlıyorsunuz.
Hı hı.
Daha sonra C plus plus, Java, Python gibi dilleri öğreniyorsunuz. Ama tabii onlar daha ilerleyen e, süreçlerde. Her şeyin en başı C.
Evet.
İki yıl boyunca size C öğretiyorlar. C'de uzmanlaşınca artık zaten kod yazmak, bir proje yazmanın en önemli tarafı o kodu nasıl yazabileceğini düşünmektir. Diller değişebilir, yöntemler değişebilir. Ama dediğim gibi kafanızdaki şema, algoritma aynı olması lazım.
Algoritmik düşünme becerisi gerekiyor bu bölüm için.
Evet, bayağı gerekiyor. Yani mantıksal düşünme. Fedakarlıklardan sordum.
Analitik bir zeka.
Analitik zeka çok önemli.
Değil mi?
Evet.
Başka? Fedakarlıktan evet bahsedelim.
E, fedakarlıktan bahsedersek dediğim gibi yani zamanınızı buna harcayabilme, boş zamanlarınızda dediğim gibi kod yazabilme veya dediğim gibi yani bir araştırma yapabilme, Ar Ge olsun, bir şey olsun.
Hmm. Saatlerce kod yazabilmeli.
Saatlerce kod yazabilmek değil bu. Akıllıca kod yazabilmeli.
Hmm.
Yani ne yapabileceğini, yani ne yapmak istediğini bilmeli bir öğrenci.
Evet.
Fedakarlıktan daha ötürü bir de sosyalleşmeyi biraz daha indirmeli. İndirmeli. Çünkü çok zaman alan bir şey sosyalleşme.
Sen çok sosyalsin. Yürütebiliyor musun ikisini bir arada?
Yürütemiyorum.
<laughs>
<laughs> Gerçek gerekirse yürütemiyorum. Ama dediğim gibi bu ikinci seneden sonra artık hayat <laughs> hayatın bize verdiği.
Ama sana çok şey kattığını gördüm derslerine.
Sosyalleşme mi?
Ya hayır, derslerinin.
Ha, dersler bayağı bir şey katıyor, evet.
Peki bir şey sorabilir miyim? Şimdi bu yazılım dillerinin, eminim buraya merakla dinleyecek öğrenciler. O yüzden ben sorayım onların adına. Şimdi her yazılım dilinin e, özelleşmiş alanı var. İşte game olsun, web olsun vesaire.
Doğru. Haklısın.
Şimdi senin çalışmak istediğin alan bir yerden sonra şekilleniyor ya kafanda.
Evet.
Ona uygun yazılım dili seçme şansı veriyor mu Yıldız? Yoksa stabil olarak şu şu dilleri öğreteceğim mi diyor, nasıl yapıyor?
Ya bakın size şöyle anlatayım. Bütün yazılım dillerini C'den başlayıp Python'a kadar hepsinin Yıldız sana temelini veriyor.
Başlangıç seviyesi.
Evet, hepsinin başlangıç seviyesini veriyor. Dedim ki bu üniversiteden yani Yıldız'dan ve istediğiniz üniversite olsun bu fark etmez. Sadece derslere girerek mühendis olunmaz. Bizim, bizim bir kulübün bir şeysi bu. Ben anlam.
Rektörün sözü bu ve çok da haklı bir söz.
Bilemem. Ben o kadarını bilemem. Ama dediğim gibi yapacağınız projeler önemli. <clears throat> Daha çok bizim bilgisayar mühendisliğinin aslında dört yıl olmaması lazım.
Hı hı.
Size gerçek bunu söyleyeyim. Bizim dört yıl olmasının sebebi şu. Hem yazılım hem de donanım alanında ilerliyoruz. İki yıl sonrasında artık insanlar yavaş yavaş, hatta üçüncü sınıfın sonunda yazılım veya donanım olarak kendilerini ayırıyorlar ve yol seçmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Yazılım dilinde ikinci, üçüncü sınıfta zaten kafanızda bir proje oluyor.
Hı hı.
<clears throat> Her şeyi denemek lazım. Web, web tasarımcısı nasıl olur veya Python'da yani Java'da mobil programlama olsun. Yani bir alan seçiyorsunuz.
Front, evet, backend.
Zaten oradaki hocalar size yardımcı oluyor.
Hı.
Ona göre özel hocalar da var. Kendi derslerine veriyorlar. Bizim mesela seçmeli derslerimizde yani mecburi olduğumuz dersler değil. Yazılım mühendisliği dersimiz var, mobil programlama dersimiz var, Ar Ge için biyo, biyoinformatik giriş derslerimiz var. Çok farklı derslerimiz var. Yani Yıldız desteğini veriyor.
Bu bölümü Yıldız'da okumanın avantajı ne Aybek?
Bu bölümün Yıldız'da okuma avantajı da dediğim gibi e, hocalar ve networking. Çünkü Yıldız öyle bir üniversite ki yabancı, ya yabancı demeyeyim de Türkiye'deki çoğu yazılım şirket geliyor. Özellikle Skylab Kulübü.
Hı hı.
Yani daha bir ay önce bir etkinlikleri vardı ve çok oyun veya başka yazılım şirketleri gelip üniversiteyi ziyaret edip öğrencilere danışmanlıkta yardımcı olabiliyorlar.
Süper. Burada biraz açık olmak gerekiyor.
Evet.
Derslere de hakim olacaksınız. Tamam. Yıldız size bir destek diyebilir miyim?
Evet, evet, evet. Biraz dediğim gibi yani insanın kendine bir şey katması lazım.
Peki.
Bunu sormadım sanırım. Derslerin teori ağırlıklı mı, uygulama mı?
Derslerim aslında hem teori hem de ya daha çok uygulama ağırlıklı.
Daha çok uygulama ağırlıklı.
Laboratuvarlar olsun, dediğim gibi yani <clears throat> ödevleri olsun.
Hmm.
Yani bizde de evet, bizde genel olarak diğer mühendislikler gibi <clears throat> diğer mühendislik arkadaşlarımızdaki olduğu gibi iki vize oluyor mesela.
Hı hı.
Bazen iki vize, laboratuvar, proje artı final oluyor.
Wow.
Ve mesela vizenin yani etkilemesi yüzde on beş. Diğer bölümde mesela yüzde otuz veya yüzde kırksa yüzde on beş, üç tane laboratuvar yüzde on beş toplam.
Hı hı.
Proje her yani mesela ve fark ettim daha çok yazılım derslerinde her, her yazılım dersinin sonunda proje teslim etmek zorundasın.
Çok iyi ya. Çok iyi.
Sunumları oluyor. Yani dediğim gibi projenin çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorlar, işte kopya vesaire diğer şeyler için kontrol ediyorlar bayağı.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Bayağı sıkı bir eğitim var diye anlıyorum.
Evet.
Başka bir videoma şöyle bir soru gelmişti Aybek. Ee, mimarlıkla alakalı bir meslekte. Bilgisayar seçimi önemli mi demişlerdi. Nasıl bilgisayar olsun diye. Bayağı bunu merak etmişlerdi. Bilgisayar mühendisliği okuyan birinin spesifik olarak edinmesi gereken bir bilgisayar var mı? Marka vermeden konuşalım ama.
Marka vermeden.
Evet.
Ya şimdi marka vermeden
Yani mesela çok donanımlı bir bilgisayar mı gerekiyor?
çok donanım, çok donanımlı değil.
Basic mi?
Şöyle anlatayım size.
Hı.
Mimarlık ve makine gibi mühendisliklerde özel programlar var.
Evet.
Ki Solid, Solid miydi? Solid diye bir program var. Evet. Solid program mesela üç D bir şeyde üç D gösterdiği için bazı nesneleri, o yüzden evet biraz böyle donanımlı bilgisayar ihtiyacınız var.
Hı. Hı.
Ama bizim bölümde yani çalışsın yeter aslında. Çünkü dediğim gibi genel kodlamalar vesaire çok böyle yer kaplayan, çok zorlayan şeyler değil. Bizde çünkü böyle diğer bölümdeki gibi böyle web tasarımı, şey grafik tasarım vesaire yok.
Ha. Hı hı.
Daha çok böyle kodunu yaz, çıktısını al, bitir.
Evet. Anladım.
Yani ortanın biraz daha üstü gerekebilir bazı durumlarda ama o dediğim gibi yaptığınız projeye ve seçtiğiniz alana bağlı.
Süper. Bu da bence çok bilgilendirici olacak.
Marka verebilirim.
Hayır, reklam vermiyoruz.
Ya reklam değil, <laughs> kullandığım bilgisayar.
Aybek, Erasmus imkanı var mı bölümünün?
Çok var. Çok var da bizki de. Ha. <laughs> Ee, çok var. Aslında bizim yani bizim bölüm fakülte olarak da bölüm çok öğrenci gönderiyor Erasmus'a.
Hı hı. Hangi ülkeler?
Ama daha çok ağırlıklı bu yıl açıklarına göre Polonya'ya çok gitti.
Hmm.
Polonya'ya gitti ve Almanya'ya çok öğrenci gitti. Diğer tabii ülkelerde var.
Hı hı.
E, tabii bütçeye ve şeye bağlıdır.
Hı hı.
Olanaklara bağlı. Evet gidebiliyoruz Erasmus'a ama şöyle de bir sıkıntımız var. Bizim bölümdeki gelen insanlar ilk, Türkiye'nin ilk beş bini var. Mesela geçen yıl ilk beş binle kapattı. Bu yıl belki üç bine kadar gerileyecek bu bölüm. Çok hırslı ve azimli insanlar dediğim gibi. Ve herkes birinci sınıfın sonunda başvuruyor Erasmus'a. Yani size şöyle anlatayım. Ben giriyorum mesela Erasmus sınavına. Adamın zaten üç doksan beş ortalaması var.
Wow.
E bu adam şimdi İngilizceyi de biraz biraz biliyorlar çünkü bu insanlar.
Hı hı.
Adam da şimdi alıyor, hibededen kalmıyor. E biz gidemiyoruz yani. Sadece dediğim gibi yani birinci sınıftan sonra ikinci sınıfta Erasmus'a gitmeyi düşünüyor, olasılığı çok düşüyor.
Hı. Ortalamadan dolayı mı Aybek?
Ortalamadan dolayı. Yani şu an bile bölümde hala bizim arkadaşlar mesela yarışıyorlar. üç doksan, üç doksan beş, üç doksan dört.
Wow.
Tabii bizim o
Bu bölümde ortalamalar çok iyi.
içerisi Şampiyonlar Ligi gibi.
<laughs>
Öyle. Yani öyle bölüm, yani hırslı bir bölüm. Ve size bir şey anlatacağım bizim bir mühendislik hakkında, bilgisayar mühendisliği hakkında. İçeride gereksiz bir yarış var. Gerekli aynı zamanda ama gereksiz. Neden? Dediğim gibi videonun başında herkes kendine bir şey katmaya çalışıyor.
Evet.
Çünkü evet hepimiz aynı şeyde böyle şeyde çalışacağız.
Hı.
Büyüdüğümüzde, büyüdüğümüzde diyorum, mezun olduğumuzda aynı alanda çalışacağız ama dediğim gibi ortalamadan ziyade kendinize ne kattığınız önemlidir.
Hı. Süpersin. Sorularım bunlar da Aybek. Eklemek istediğim şey var mı?
Yani buraya gelmek isteyenler, buraya gelmek isteyen arkadaşlar için başarılar. Yani sizi bekliyor olacağım.
Hı hı. Reklam oldu ama bu.
Dediğim gibi Yıldız'a girmek istiyorsanız ya gerçekten size başarılar. Demek ki gerçekten kendini kanıtlamış Y K S sınavında.
Hı hı.
Yani disiplinli insanlarsınızdır. Dediğim gibi bu bölüme hepinizi beklerim. Kendinize iyi bakın.
Buraya gelirlerse potansiyeli de vardır o insanların.
Çok büyük potansiyelleri vardır.
Buraya gelirseniz ben daha buradayım.
Asosyal olmayın. Asosyal olmayın.
Ben daha buradayım. Sen de daha buradasın.
Hep buralardayız.
<laughs> Gelirseniz bizi bulun lütfen.
Yani beş yılımız daha var.
Biz sizleri bekliyor olacağız.
Tam burada. Orta bahçenin ortasında.
Söz <laughs> Anlatacaklarımız bu kadardı arkadaşlar.
Allah Allah.
<laughs> Varsa söyle, yoksa kapatalım.
Yok yok. Devam edebiliriz.
Arkadaşlar bugün bilgisayar mühendisliğini konuştuk. Çok teşekkür ederim Aybek. Eminim çok şey faydalanacak bu anlattıklarından.
Rica ederim. İnşallah inşallah. Allah'ın dediği olur.
<laughs> Videonun altına yazarlarsa yine cevap verirsin değil mi? Bunu senden de duyalım.
Evet yani yazmaya elimizden, yani biz biraz bilgisayar mühendisi olarak biraz meşgul insanlarız. Gerçekten projelerle vesaire. Dediğim gibi yani başka bir iletişim şeyi bırakırsan, hatta isterseniz mailimi vesaire bırakabilirim.
Ben sizi, ben aracı olurum, iletirim.
Yorumun altına.
Tamam.
Tamam, tamam, bana iletişiminiz çok iyi olur.
Ben aracı olurum. Bana ulaşan arkadaşlar bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. YouTube'da videonun altına yazabilirsiniz. Arkadaşlar sorularımız, cevaplarımız bunlardı. Eklememizi istediğiniz ya da keşke şu olsaydı, şunu da konuşsaydınız dediğiniz, daha ayrıntılı bilgi istediğiniz herhangi bir şey için dönüşlerinizi bekliyoruz. Bizzat ben takip edeceğim süreçte. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.